Cizre'den. Nur Mahallesi'nde keskin nişancılar tarafından açılan ateş ile iki kadın katledildi. Bir bebek, üç kişi yaralandı. Bunlar laf. Polis böyle çirkin pis işlerin içine asla girmez. Niye böyle bir günaha girsin polis? Niye yapsın? Canını vermeye gidiyor oraya ya. Kürt kardeşlerim için canını vermeye gidiyor ve canını veriyor. Lafta kalmıyor, canını veriyor. Sen oturmuşsun, sanki oraya katliama gitmişler gibi münasebetsiz laflar ediyorsun. Ya katliam derdi olsa günlerden beri aç bilaç, yorgun argın niye beklesinler ya? Basar hepsini darmadağın eder, yarım saatte bitirirler işlerini yani. Ama bu müsaademe anında Allah vermesin mermi seker. Efendim kasten bir şey olmaz. Yahut P K K'lı alır kadını tam çatışırken önüne çeker. Kurşun ona isabet eder. Bunlar alçak P K K'lılar. Yahut kadın eline silah verir böyle, özellikle git zorla işte şey yapacaksın der. Polise ateş açtırmaya kalkar. Her şey olabilir. Yani polis onu nasıl ayırt etsin? Zaten çok korkunç bir ortam. Allah vermesin. İnsan düşünmek dahi istemiyor yani. Yani o kadar zor ki orada adaleti sağlamak. Yani polisin işi çok zor ya. Allah güç kuvvet versin ya. Şimdi uzakta bir kadın. Mesela elinde silah. P K K diyor, silahı doğrult diyor. Polise doğrult, doğrult. Şimdi orada duruyor. Polis nasıl karar versin buna?
Siz hep gösteriyorsunuz, kadın kıyafeti giyip sokağa çıkıyorlar.
Tabii. Yani Türk polisi bir kadını vurur mu ya? Durduk yere, mazlum. Yani şu münasebetsizliği yapmasınlar. Polis niye bunu yapsın ya? O mübarek orada canını vermeye gitmiş. Allah için, vatan için, o insanlar için. Niye kadın vursun ya? Yani ne gerek var bu uydurma Marksist yalanlarına? Ve bunlara niye inanıyorsunuz? Klasik Stalinist Marksistlerin yalanları. Çok kötü yalan söyler. Maocular da ünlüdür <laughs> yalanları. Çok kötü yalan söylerler. Acayip uydurma yani. <laughs> Birçoğu öyledir. Hepsi demesem de. Yani ben çocukluğumdan beri bilirim. En kötü yalanlar onlar yapar. Yani böyle zekice de bir yalan değildir. En kötüsünden. Mesela turşu kavanoz oluyor, el bombasının yakalandı diyor. Lan yapma bu kadar, yapma artık ya. <laughs>
Yani sizin tam dediğiniz gibi gerçekten kullandıkları resimler çok iyi bilinen resimler. Meşhur resimler. Onları şu anda burada bu oluyor diye yayınlıyorlar.
Tabii ya, mesela Suriye ile ilgili resim var, alenen biliniyor. Herkesin biliyor. Oturup onu yayınlıyor. Şu an oldu diyor.